Allah Allah ya. Mehdi, Mehdi, evet. La ilahe illallah ya. Ya o güzelim kızlara söylüyor beni diyor ne kadar seviyorsunuz. Onların danasını eşek siksin. Ölürcesine seviyoruz hocam diyorlar. Zoruma gitti moruk, kapattım bilgisayarı. Lan ne karılara kayıyor adam ya. Biz Fatih hayatımız atla eşekle geçmiş moruk. Allah belanı versin senin ya. O ibnede çok büyük yarak varmış moruk. Laf aramızda o Adnan Hoca pezevenginde. Çuvalda taşıyormuş sikini moruk. Sikini taşıyanı var ya, bu büyük şeyler bilir, 5 kiloluk şeker torbaları var. Yok ulan ne poşeti. Şeker torbaları boynundan bükmeli böyle. İbnenin oğlu hiç sorma ya. Çok büyük zurnası varmış. Ne atıyorsun ya, adam bel aşağıda yürüyor. Allah Allah. England gelmiş arkadaşlar. England.